Merhaba kıymetli yaylar, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Sizler için bugün kişisel gelişim, hayata bakış açınız ve sağlıklı düşünce yapısı. Bunları kendimize uyarlayarak nasıl şifalanabiliriz? Hangi yollardan gidebiliriz? Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Öncelikle şu anki durum ve ahvaliniz, bilinciniz, duygularınız, düşünceleriniz ne durumda ona bakalım arkadaşlar. Bu arada açılımlarımız kolektife açılımlardır arkadaşlar. Lütfen uyumlandığınız kısımları alın. Uyumlanmadığınız kısımları da mutlaka dinleyin arkadaşlar. Çünkü hepimiz bir bütünüz. Aslında hepimiz birbirimizin bir parçasıyız. Kendinize mutlaka bir öğreti sağlayın. Olur mu? Kılıçası, yoldaki ışık, yolculuk, seyahat, taşınmak, yeni bir düzen kurmak. Sevgili yaylar, hayatınızda muazzam bir değişiklik var şu an. Karar verilmiş galiba ya da verilmek üzere büyük bir karar. Allah Allah. İnsanlar, sevgi dolu kadın, masumiyet, evet, dinarların ikilisi. Yıldızlarla birlikte alametleri eşliğinde dönmekteyim demiş. Evet. Arkadaşlar şu an kolektifte yay burçları bir karar vermiş. Adil bir karar vermiş. Bu kart aslan burçlarına da çıktı. Ama onlar da epey sıkıntılıydı arkadaşlar. Lakin sizde daha yumuşak, daha güzel bir şekilde, daha sağlıklı bir şekilde çıktı yanına gelen kartlarla birlikte. Arkadaşlar zafer kılıcı ilahiden, Allah tarafından verilen bir zafer kılıcınız var. Daha doğrusu bu sizin yaptığınız bir şey. Bir tercih yapmışsınız ya da yapmak üzeresiniz arkadaşlar. Şu anki mevcudiyette yoldaki ışığı görmüşsünüz çünkü. Bir şey olmuş yay burçları, hayatınızda bir şey olmuş. Şimşekler çakmış, görüyor musunuz? Ya da size birileri vesile olmuş. Atıyorum durduk yere önünüzden bir köpek geçmişsinizdir. Bilgi size tak gelmiştir ya da birisi bir şeyler anlatmıştır. Tak gerçek gelmiştir orada. Bir ışık parlamış, bir gerçek parlamış arkadaşlar size. Ne istediğinizi keşfetmişsiniz sanki çok enteresan bir şekilde. Muazzam bir dönüşüm söz konusu burada. Ve dedi ki yolculuk, seyahat, taşınmak, yeni bir düzen kurmak. Arkadaşlar muazzam bir dönüşüm var burada. Hem de adil bir şekilde. Sevgili yaylar, hayatınız değişiyor komple. Ve buradaki kadın Elindeki kafesi arkadaşlar görünüyor mu? Elinde kafes tutar ve bindiği sandal, bineceği sandal da kuğudur. Tepesinde de nedir bu? Güvercin var. O kadar güzel ki. Aşk da var, iş de var, özgürlük de var. Özgür kalmaya gidiyorsunuz sevgili yaylar. Ay çok güzel. Hem de bir dolunay günü. Şurada bir dolunay vardır arkadaşlar. Çok az çıkmış. Bir dolunay zamanı. Belki de Başak dolunayına geliyoruz arkadaşlar. Bu dolunayda özgürlük zamanı. Eh be yeter artık deme vaktiniz sanki gelmiş gibi. Çoğu yay arkadaşımdan bahsediyorum. Artık her neyle uğraşıyorsanız arkadaşlar. Çünkü artık yay burçları kendilerine diretilen kalıpları istemiyor. O ne der, bu ne der, şu ne der istemiyor yaylar bunları. Yeter artık diyor. Çünkü böyle hissediyorum arkadaşlar. Çok net geliyor bakın hani şu an bu kolektifteki yaylar, beni dinleyecek olan yaylar. Yeter artık diyor yaylar. Yeter. Hiç kimse beni yargılamasın. Ben sevdiğim, mutlu olduğum, keyifte olduğum şeyleri yapmak istiyorum diyor yay burcu. Yay burcu zaten bu arada arkadaşlar Jüpiter gezegenini simgeler. Yaylar özgürlüğü temsil eder arkadaşlar. Yaşam enerjisi ve özgürlüğü temsil eder. Ve kendi özgürlüklerini ele alabilmek için büyük sınanırlar sevgili yaylar. Öyle bağımlılıklardan, takıntılardan ve saplantılardan geçerler ki sırf özgürlüklerine kavuşabilmek için büyük sınanırlar. Ve etrafındaki herkesi de ona göre sınarlar. Çünkü kendisi aslında özgürlük, hakiki yaşam enerjisine doğru giden bir yolcudur. Bakın bunlar çok kıymetli bilgilerdir arkadaşlar. Ya kendi kendine hapseder, kendi bağımlılığına, takıntılığına, saplantılığına, kendi kendine, ya kendine asar bir şekilde idame eder ya da özgürlüğüne kavuşur. Bak burada yayların artık kendini kafesten çıkartması var. Artık zaten o kafesteki kuş da serbest kalmış. Vallahi yolculuk, seyahat, taşınmak, yeni bir düzen kurmak. Sevgili yaylar, şu anki mevcudiyetteki durumunuzdan bahseder. Sevgi dolu kadın. Arkadaşlar normalde iki yorum yapacağım. Tamam mı? Bir kişiselgelişim yorumu, bir de sevdiğiniz insanla alakalı yorum yapacağım. Önce kişiselgelişim yorumu yapacağım. Çünkü her şey sizinle alakalıdır. Lütfen kadın erkek fark etmiyor. Hepimizin içinde eril ve dişil enerji mevcuttur. Eril enerji analitik, mantıksal, materyal enerjimizdir. Genelde erkekler o şekilde davranıyor mesela. Dişil enerjimiz maneviyat, sevgi, duru görü, empati yeteneklerini kullandığımız enerjimizdir.
Kadınlara da erkeklere de dedi ki lütfen dişi enerjini kullanıp kendini sev. Sen gerçekten seviliyorsun. Kendi kıymetini lütfen bil. Bak, masumiyet. Kendi masumiyetini gör. Kendini suçlamayı bırak. Kendi masumiyetini gör. Kendini sev, kendi masumiyetini gör. Sevginin olduğu yerde masumiyet vardır arkadaşlar. Şu ikiliyi birbirinden ayıramazsınız. Lütfen algılarınızı değiştirin. Çok hata yapmış olabilirsiniz ama hatalarınız sizi çok kötü biri yapmaz arkadaşlar. Bunu siz bilemezsiniz. Bırakın o kısmı Allah'a lütfen ya. Lütfen. Masum sevgiyle kendinize hakiki sevgiyi verin dedi. Kendinizin kıymetini bilin. Kendi masumiyetinize dönüp de bir bakın dedi. İçinizdeki o masumiyete. Ve yıldızlarla birlikte alametleri eşliğinde dönmekteyim. Arkadaşlar, daha önce çok yargıladıysanız hataları, kendinizi affedememeleri ya da karşı taraftakileri affedememeleri, artık diyor ki görüyor onlar sevgiyi. Çünkü yavaş yavaş artık kendinizi sevmeye başlamışsınız. Sevmeye başlamadıysanız sevmeniz gerektiğini söylüyor. Kendi kıymetinizi bilmeniz gerektiğini söylüyor. Lakin tekrar uyarı söyleyeceğim size burada. Böbürlenmekten ve bencillikten bahsetmiyorum arkadaşlar. Hakiki sevgiden bahsediyorum ya. Tamam mı? İkinci yorumunu yapacağım. Sevgi dolu kadın. Hayatınızda ya birisini çok sevdiniz, kalbinizle, tüm kalbinizle, tüm masumiyetinizle ya da sizi tüm kalbiyle ve masumiyetiyle seven birisi var. Özel ilişkiden bahsediyorum arkadaşlar. Tamam mı? Eşiniz, dostunuz, sevdiğiniz artık kimse, tamam mı? Bu kişiler size sevginin ve masumiyetinin var olduğunu göstermek için hayatınızdalar. Net geldi arkadaşlar. Kadın erkek şu fark etmez. Kendinize göre uyarlayın. Tamam mı? Artık yay burçları sevgiyi de biliyor, masumiyeti de biliyor. Bunların olabileceğini de biliyor.
Çok enteresan, çok güzel çıktı arkadaşlar. Ve diyor ki Yay burcu şu anda yıldızlarla birlikte alametleri eşliğinde dönmekteyim. Hani bırakmış kendini böyle, hani ne olacağı belli olmaz. Her an her şey olabilir. Çünkü her an her şeyi yapabilir yay burcu şu anda. Çünkü yoldaki ışığı görmüş ve adil olmak istiyor. Gerçekten adil olmak istiyor ama adil olurken de artık kendi mutluluğunu, kendinin keyif aldığı, huzurda kaldığı şeyi yapmak istiyor. Bakalım neler yapmanız gerekiyor sevgili yay. Oh, kılıç kraliçesi. Arkadaşlar çok keskiniz. Hava elementi aktif çalışıyor şu an. Siz ateş burcusunuz ama <laughs> çok sert ve soğuk enerjilerde yay burçları. Yani ateşe hava, hava grupları, adalet isteyen, soğuk duran, keskin konuşan, net konuşan, ne istediğini bilen yay burçlarımız var. Kılıçları çekmişler. Arkadaşlar bu arada çok enteresan. Eril enerji yani dişi kartıdır, kadın kartıdır. Kılıç kraliçesi, hava elementleri ama diğer kraliçeler içerisinde de en erkeksi olan da budur. Bu kraliçedir. Eril enerjinizi aktif çalıştırıyorsunuz arkadaşlar. Eril enerjinizi aktif çalıştırıyorsunuz. Biraz dişiyi de çalıştıralım. Yani ruhunuza kulak verin. Tamam mı? Ruhunuza kulak verin. Aslında bu kadın da olduğu için, evet dişi enerjide olduğu için, evet ruhunuza artık kulak veriyorsunuz ve adil kararlar almak istiyorsunuz. Ve keskin ne istediğinizi biliyorsunuz artık. Elinizde kılıcı tutmuşsunuz arkadaşlar. Kimi asıp kesiyorsunuz bu arada? <laughs> Birilerini asıp kesiyorsunuz yani kafanızda. Belki de gerçekte, realde de hani lafları tak diye yapıştırıyor olabilirsiniz. Sevgili yaylar. Hiç sakınmadan. Ama size şunu söyler. Lütfen patavatsızlıkla yapmayın arkadaşlar. Bakın kılıç kraliçesi enerjisi doğru kullanıldığı zaman iletişim burcudur. Artık iletişime geçmek zorundasınız. Susuyorsanız sevgili yaylar lütfen adil bir şekilde doğru, insani olarak iletişime geçin. Tamam mı? Bunun öfkeli yanını kullanırsanız büyük kavgalar çıkar, haberiniz olsun. Ama objektif yanını kullanırsanız muazzam bilge bir kraliçedir çünkü. Tamam mı? Erkekler için de fark etmiyor arkadaşlar. Dişil enerji aktiftir. Tamam mı? Hava elementi sert, soğuk, adil.
Objektif, tarafsız, yargılamadan. Olumlu yönleri budur. Tamam mı? Yapman gereken şeyi söylüyorum. Çünkü bu yolculuk arkadaşlar, yolculuğa çıkıyorsunuz. Uyanışınız başlamış. Realde de yolculuğa çıkabilirsiniz. Yeni bir hayat yolculuğuna, fark etmiyor bu. Uyanış muazzam başlamış. Bakın hatta aynı kartlar geliyor. Yaylar ne oluyordu? <laughs> Ay ne oluyordu? Şu an ben kendim heyecanlandım burada. Diyor ki yeni şeyler öğrenmek, hayatı tanımak, karşınıza çıkacak yepyeni olasılıklar. Yayların hayatı komple değişiyor arkadaşlar. Resmen komple değişiyor. Yani yolculuk, aydınlanma, yeni insanlar, yeni öğretiler, yeni bir hayat. Level atlatılmış sanki ruhsal olarak da. Bakın hemen arkasından döngünüz dönüşüm döngüsü bitti. Eski sen bitti yay. Eski halim bitti. Sonunda birçok yay arkadaşım kendini affetmeyi başarabilmiş arkadaşlar. Affetmeyi başaramayan arkadaşlarım da hemen yapsın arkadaşlar bunu. Lütfen kendinizi yargılamayı bırakın artık. Çünkü kendinizi ne kadar çok yargılarsanız etrafınızdaki herkesi de o kadar çok yargılıyorsunuz. Tamam mı güzel kardeşlerim? Ay şu an yaşam enerjiniz bana yüklendi resmen. Heyecanlandım bayağı yahu. Çok enteresan. <laughs> Sonra dedi ki hiçlik kavramı. Çünkü o hiçliği yaşadı. Hiçliği yaşadı. Epey zamandır ölüm enerjisinde ve hiçliği yaşadı dedi. Ve bunu kabullendi. Elinden her şeyin alınabileceğini kabullendi. Eline birçok şeyin de gelinebileceğini kabullendi. Bunlar deneyimlendi. Yaylar. Ve artık sistemden size dedi ki Mevlana, gerçek bazen sıcaktır, bazen de soğuk. Böylece ruhani yanımız zahir olur dedi. Artık somutta, maddede bu yolculuk. Yani maddede oluyor arkadaşlar. İçeride zaten dönüşüm yaşanmış. Artık reale de aktarılıyor. Sevgili yaylar, artık harekete geçiyorsunuz. Ne için geçiyorsunuz? Başarı için. Hem de adil bir başarı için. Kendi mutluluğunuz, huzurunuz için. Kendi özgürlüğünüz için. Ve gerçek bazen sıcaktır diyor. Evet, sıcacık şeylerde yaşadınız. Bazen de soğuktur. Çok soğuk şeylerde yaşadınız. İkisini de yaşadınız. Dengeye geldiniz. Gelmediyseniz geleceksiniz ya da gelmelisiniz der. Tamam mı? Böylece ruhani yanınız zahir olur. Yani artık ruhunu dinlemen gerekiyor. Ruh içeride özgürlük diye bağırıyor arkadaşlar. Çok güzel. Ay çok güzel. Ve aktif olarak dışarıda insanlara karşı göreviniz var. Yaşam enerjisi görevi. Hiç kimseyi yargılamadan eğlence, keyif duyma enerjisini bir başkalarına da yansıtma göreviniz var arkadaşlar.
Ki eğlence bence sizden sorulur. Bence, kanımca. <laughs> Çok güzel eğlenirsiniz çünkü karşınızdaki insanları da çok güzel eğlendirmesini bilirsiniz. Lakin dedi ki, şimdi bir uyarı geldi. Şu an bu halde ya, hemen dedi bir umutsuzluğa kapılıveriyor. Bakın gelen kupayı görmüyorsunuz. Bir isteksizsiniz. Size uzatılan kupayı görmüyorsunuz. Ya da size uzatılan kupalar aşkı, sevgiyi temsil eder, duyguları temsil eder arkadaşlar. Önünüzdeki kupalara bakmışsınız. Şu size gelen kupayı görmüyorsunuz. Görmüyorsunuz. Dedi ki sevgili yay, minnettar ol ya, şükret. Şunu neden görmezlikten geliyorsun? Sana verilenlerin neden kıymetini bilmiyorsun? Ne olur şükret. Ay, bu kartı da çok severim sevgili yay. Minnettarlık, bakın. Şükret. Nasıl çiçekler açıyor, hem de bahar enerjisinde. Ben bunları badem çiçeklerine de benzetiyorum. Çok severim. Her bahar enerjisinde yeni doğum, yaşam enerjisine bakar mısınız kartta ya? Maşallah. Dedi ki şükret. Şu an sanki bir şeyler ilerlemiyormuş gibi gözüküyor. Başta da dediler ya, yıldızlarla birlikte alametleri eşliğinde dönmekteyim. Hani bıraktım ben. Hani bir şekilde yönlendirecek beni Yüce Rabbim, biliyorum. O eminliği var. Ama burada bir isteksizlik var. Olacak mı, olacak, olmayacak mı, olur mu, olmaz mı, nasıl yaparım? Ondan sonra zihin susuyor artık yani. Hani bir kendinizden bir bıkkınlık geliyor. Ama sizin önünüze her türlü mesajlar geliyor. Körleşmeyin arkadaşlar. Körleşmeyin. Şükür enerjisine geçin. İçeriden sürekli elhamdülillah diyebilirsiniz. Arkadaşlar muazzam bir frekansı vardır. Gerçekten huzur getirir. Tamam mı? Dedi ki size sabırlı ol, ne istediğini dikkat ile değerlendir. Acele etme dedi. Çünkü acele enerjiniz de var. Hemen oluversin. Hemen oluversin. Ki kılıç kartları zaten tez, tez haberdir. Hızlı iletişimdir. Lütfen arkadaşım, lütfen sakinleş. Ama bir şeyi de söylemeyi çok uzattıysan uzatma enerjisi de manipüle enerjisidir arkadaşlar. Bir şey söylemen gerekiyorsa söylersin. Tamam mı? Manipüle enerjilerini bırak. Çünkü bak ne çıktı? Aldatma. Şimdi ben bu kartı nasıl yorumlayayım? Sevgili yay. Herkes kendini çok iyi biliyor. Ben şimdi bu kartı nasıl yorumlayayım? Arkasına gelen kart da bilinç. Şu şekilde yorumlayacağım. Ama şunu özellikle gösteriyorum. Neyi aldatıyorsan kendini aldatıyorsun demektir zaten. Tamam mı? Aldatma kartı. Bak dedi ki bilincini aldatıyorsun. Kendini manipüle ediyorsun sevgili yay.
Resmen manipüle ediyorsun. İsteklerin farklı, yaşadığın şeyler farklı. Yani net geldi yay burcu. Yani kendi kendini manipüle ediyorsun. Bravo, tebrik ediyorum seni. Ki Rumi de dedi ki Allah bilginin kapısını arıya açar, o da baldan evini yapar. Hakikat bu dedi. Kendini aldatıyor. Kendini aldatıyor. Kendini kandırıyor. Kendini oyalıyor. Kendini oyalıyor. Olmak istediği, gitmek istediği ya da işte herhangi bir dileği burada duruyorken buradan uzaklaşıyor. Ama dedi ki kendini kandırıyor. Kendini kandırıyor. Bilinci kandıramazsın arkadaşlar. Yani yüksek benliği kandıramazsınız. Öz bellidir, gerçek parlar ve bu belli bir zaman sonra sizi rahatsız eder. Ve gerçeği kendi doğrunuza gitmek zorunda hissedersiniz kendinizi. Çünkü neden? Herkes ait olduğu yere gitmek ister, değil mi? Bu böyledir. İsterseniz öncesinden fark edin. Tamam mı? İsterseniz sonrasından fark edin. Ama kendinize zulmederek uzatmanızın manası yok kıymetli kardeşim. Bakalım. Osho'dan iki tane kart geldi arkadaşlar. Hiç olmaz normalde. İki tane grup var kolektifte ya da iki tane almanız gereken öneri var. Okuyorum ilkini. Ölüm havayı ve dünya karşısında şaşkına dönmüş. Yalnızca sürücüsünü ve çocuklarını önemseyen adamı ele geçirir. Ölüm onu uykudaki bir köye alıp götüren bir sel gibi götürür. Okunuyor mu? Bir daha tekrar edeceğim arkadaşlar. Ölüm havayı ve dünya karşısında şaşkına dönmüş, yalnızca sürüsünü ve çocuklarını önemseyen adamı ele geçirir. Ölüm onu uykudaki bir köye alıp götüren bir sel gibi götürür. Arkadaşlar, bağımlılığını kır dedi, yoksa ölüm gelir. Ölüm gelir derken senin yıkmaktan korktuğun bağımlılıklarını Yüce Rabbim bir şekilde sana kırdırır. Ama sistem, yani ilahi sistem devreye girerse çok acıtır. O sistem devreye girmeden önce sen yap ki kendi bağımlılıklarını kendin kır ki, tamam mı? Daha hafif atlatabil. Devam ediyorum. Ölümü hatırla. Ölümü her zaman hatırla. Ölümü bir an bile unutma. Peki neden? Bu da neden ölümle bu kadar ilgileniyor? Çünkü farkındalığını ayakta tutabilecek tek şey ölümdür.
Ne kadar gerçek değil mi sevgili yay? Ölümü unutursan o anda farkındalığını yitirirsin. Yalnızca insanın aydınlanabilmesinin sebebi ölümdür. Çünkü başka hiçbir hayvan ölümün farkında değildir. Ölümün farkında olan yalnızca insandır. Bu farkındalığın daha çok nüfuz etmesine izin ver. Yüreğine işlemesine izin ver ki orada varlığını bir diken gibi sürdürsün ve sana hayatın değişen kumlar olduğunu hatırlatsın. Evini buraya kurma. Unutma, ölüm geliyor ve ne yaparsan yap ölümle yerle bir olacak. O yüzden bu kadar endişelenmenin, bu kadar kaygılanmanın, ölüm her şeyi alıp götürecekken bu kadar korkmanın ne anlamı var dedi sevgili yaylar. Bence çok iyi anladınız. Çok iyi anladınız. Diğer kartımızda da diyor ki kendini bağlardan özgürleştir. Az önce yaptığım yorum. Arkadaşlar görmemiştim bunu. Kendini bağlardan özgürleştir dedi. İnsanlar neden keder içinde yaşar? Çünkü bir şeylere tutunurlar. Tutunduğun an kendi mutsuzluğunu yaratırsın. Çünkü burada hiçbir şey kalıcı olmayacaktır. Hayat bir nehirdir. Akmaya, değişmeye devam eder. Bir sonraki anı bile kestiremezsin. O yüzden bir şeye tutunur ve biraz sonra onun ellerinden kayıp gittiğini fark edersen büyük bir ızdıraba, derin bir mutsuzluğa kapılırsın. Ve çelişki şudur. Kaybetmezsen ve seninle kalır. Arzularını tatmin ederse o zaman bir gün ondan da sıkılırsın. Çünkü zihin her zaman yeniliklere ihtiyaç duyar. Zihin her zaman yenilik peşindedir. Yeni bir şeyler arar. Arkadaşlar dönüşmek zorundasınız. Dönüşmek zorundasınız. Bağlar derken de bağımlılıklardan bahseder. Neyde takılı kaldığından bahseder. Hakikat hiçbir zaman bitmez arkadaşlar. Allah'ın bağladığı özel, kutsal şeyler bitmez. Ama sen ondan bile özgür kalmalısın der. Her şeyden geçmek. Hiçlik kartınız çıktı ya. Hatta şey derler. Öyle bir hale gelirsin ki sende sen kalmaz, bir tek Allah kalır. Ne der işte o yüzden? Kendini bilen Allah'ı, Allah'ı bilen kendini bilir der. Değil mi? Evet, ışık kartları size ne diyor? Büyük toplanma. Her şey bir araya geliyor. Sezgisel isabetler, ruh kabilesi. Arkadaşlar, yoldaşlarınız gönderiliyor. Artık ruhunuza kulak veriyorsunuz. Tamam mı? Ona göre frekansınız, auranız, enerjiniz değişiyor. Bir top level atlatılıyor. Lütfen dönüşüme direnmeyin. Yeni yeni insanlarla karşılaşır, yeni yeni şeyler öğrenirsiniz. Lakin bunun sağlıklı olanı hiç kimseyi manipüle etmeden, aldatmadan, kendimizi de dahil. Tamam mı?
Düzgün bir şekilde, doğru, sağlıklı bir şekilde iletişim kurmak ve bir araya gelmektir. Tamam mı? Bu şifa kartıdır arkadaşlar. Bilinçaltı kodlarımızı temizlemek için bize yardımcı olur. Benimle birlikte içeriden ve dışarıdan okuyabilirsiniz, okumalısınız. Yazabilirsiniz arkadaşlar okurken. Şimdi benimle birlikte tekrar edin. Olur mu? Şükür enerjisiyle bitireceğiz. Benliğim, varlığım, hücrelerim ve tüm mevcudiyetim ile Yaradanımın beni koruyup gözettiğini biliyorum. Hiçbir kişinin, düşüncenin, olayın hayatıma öylesine girmediğinin farkındayım. Emeklerimin karşılığını alacağım günler geldi. Şükürler olsun ki öz değerimi ve hayat amacımı keşfettim. Şifa olsun kıymetli yaylar. Lütfen kendi kıymetinizi bilin. Aslında sizi yaradanın her ne yapmış olursanız olun, kendinizi çok fazla yargılayıp affedemiyorsunuz ya çoğunlukla. Her ne yapmış olursanız olun, sizi yaradan sizinle birlikte ve hiçbir zaman sizi yalnız bırakmadı. Siz yeter ki kendi kıymetinizi bilin. Arkadaşlar, kendi kıymetinizi sağlıklı bir şekilde bilirseniz eğer, çevrenizdeki ya da size verilen her şeyin de kıymetini bilirsiniz. Bu böyledir. Sağlıklı olup olmadığını buradan anlarsınız arkadaşlar. Geri dönüşlerden anlarsınız. Hissettiğiniz huzurdan anlarsınız. Evet sevgili yaylar. Çok güzeldi. Dilerim kendi dönüşümünüzü afiyetle tamamlayabilirsiniz. En azından bu leveli. Çünkü her seferinde dönüşüyoruz arkadaşlar. Her seferinde değişiyoruz. Kendi içimizde birçok şeyin farkına varıyoruz. O yüzden geçmişteki bize selam olsun. Şu anki biz için çok şükür Allah'a. Ve ilerisi biz için, ilerideki biz için de Allah yardımcımız olsun. Yar yardımcımız olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.